Orman İşletme Müdürlüğümüzle Milli Eğitim Müdürlüğü arasında bir proje yaptık. yetmiş bin fidan, yetmiş bin can. yetmiş bin fidanı her bir öğrencimize zimmetledik. Her öğrencimizin bir fidanı olacak. Bu öğrencilerimiz bu fidanları yaşattıkları takdirde dönem sonlarında performans ödevi alacaklar bundan. Bir de Kars'ta e, genellikle baharda dikim yapılıyordu ve baharda dikilen fidanları yaşatmanın zor olduğunu söylüyor uzmanlar. Biz sonbaharda başlattık. Şu ana kadar yirmi bin fidanı e, okullarımıza dağıttık. E, çoğunluğu il merkezinde dikimi yapıldı. İlçelerimiz de bu projeye dahil. Yetiştirebildiğimiz kadarıyla, yani kara yakalanmadan yetiştirebildiğimiz kadarıyla e, ekeceğiz. E, kalanını baharda devam ettireceğiz. Ama sadece ekmekle kalmayacak bu proje neticesinde e, aynı zamanda da yaşatmış olacağız. Bundan bir sonraki aşama nasip olursa e, meyveli ağaç, ceviz ve diğerlere inşallah geçeceğiz. Öğrencilerimizi de burada vesile ediyoruz. Hem ağacı sevdiriyoruz. Öğretmen arkadaşlar ve umduğumuzun gerçekten çok üzerinde rağbet gördü. bin iki yüz fidan planladık bu okulumuza. Bunun beş yüzü dikildi. Bugün bir üç yüz kadar daha dikeceğiz inşallah.
Projenin ilk bugün başlatıldı.
Proje aslında peyderpey başladı ama biz resmi başlangıcını bugün Vali Bey'in iştirakiyle yapıyoruz. Çünkü hava şartları belli olmadığı için arkadaşlar bir kısmını diktiler.
Bütün okullara mı dağıtıldı?
Tabii tabii bütün okullara dağıtıyoruz.
İl genelinde.
İl genelinde.
Biz bu yıl okulumuzda ağaç dikimi yaptık. Çam ağaçları diktik. Ee, bütün sınıflar beraber e, o ağaçları büyütmek için kararlıyız. İnşallah sağ, sağlam e, büyütürüz.
Saçlarımı feda ettim ya. Ya. Ben geç, sen geç sandalyeye, bizim bunun saçını yolluyor.
Burada haber mi? Haber mi? T R T Haber. T R T Haber akşam izleyin.
Ee, valiye çiçek vereceğim de onun için.
Ee, yapmamış mıydı evde saçlarını, yaptırmamış mı?
Yaptım da bozuldu.
Bozuldu, şimdi tören yaklaşıyor.
Evet.
Siz de hızlı hızlı saçınızı yaptırıyorsunuz.
Evet.
Bırak bakalım nasıl? Ha, bırakamıyorsun öyle mi?
Evet. Bozuldu yoksa.
Şimdi mi çiçek vereceksin?
Hayır, sadece ben vereceğim. Onlar da yardım ediyor arkadaşlarım, sağ olsun.
Tamam bırak, tamam bırakın bırakın.
İşte oldu.
Oldu mu?
Tamam. Lüle lüle.
Lüle lüle yaptın. Hazır mı şimdi?
Evet.
Artık çiçek verebilir valiye.
Evet.
Biz arkadaşımızı hazırladık. Saçlarını lüle lüle yaptık. Tuba ile birlikte yaptık.
Teşekkür ederiz. Bak bir de fotoğraf çekeceklermiş. Gel şöyle. Sen de gel yanımıza. Heh, şöyle. Tamam arkadaşlar, teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sayın Valimiz okusun.
Ama ters olmuş.
Öyle olmuş çocuklar.
Ya bu niye böyle olmuş? Niye?
Öbür taraftalardı, oradan bu tarafa geçince. <laughs>
Ama güzel bir hatıra olmuş. Evet. Nasılsınız çocuklar, iyi misiniz? İyi, Allah iyilikler versin. Boşluk. Boşluk. Boşluk oluyor. Evet. Aferin, aferin. Hepinize. Aferin. Kaçıncı sınıf bunlar? İkinci sınıf mı? Evet, tamam. Peki. Teşekkür ederiz. Sağ olasın. Seni de görelim arada bir. Evet. Evet. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Merhaba. Sayın Valim hoş geldiniz. Merhaba. Kaç öğretmenimiz var değil mi? Bayağı. Her çocuğumuzun bir fidan olduğunu asla unutmayalım. Ve yapmış olduğumuz formül çok e, gerçekten akıllarda kalacak bir formül. yetmiş bin evladımıza yetmiş bin fidan dikilmesi gerçekten çok anlamlı, çok güzel bir slogan. Beşinci ya da altıncı törenim tahmin ediyorum. Bunun üç tanesinin fidan dikme töreni olması, e, göreve başladığım ilk gün söylediğim bir ifadeyi aklıma getirdi. Bizim için sözden ziyade icraat önemli. E biz de bunu icraatımızda gösteriyoruz. Fidan dikmenin ne kadar önemli olduğunu bütün basın mensuplarıyla beraber, değerli Hazirun'la beraber bütün Karslılarımıza göstermiş oluyoruz. Benim programımda olmayınca ben tutmazsa benden değil, e, şey olur.
Çok az. Sayın Valim açısından.
Evet. Evet.
Tamam, tamam.
İnşallah.
Beyefendi, beyefendi. Siz karşıya geçin, karşıya. Fidanın arkasına.
Zaten su yok arkadaşlar.
Sayın Valim bakar mısınız? Bakın.
Yukarı ağaç dikerken yani.
Tamam. Kapatın.
Tamam, yeter arkadaşlar.
Bu biraz derin olmuş da.
Şeyi çekerken
Nasıl? Sayın Valim, kuş ağacı, ceviz ağacı.
O senin ağacın mı?
Ekin, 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 ekin.
Arkadaş olur.